Uzman Coin'den herkese merhaba. Ben Simay Ergin. Tarih on iki Aralık Perşembe. Kriptoya dair önemli haber başlıkları şöyle. Geçtiğimiz günlerde üst üste düşüşler yaşayan ve doksan bin beş yüz dolara kadar inen Bitcoin, A B D enflasyon rakamlarının ardından yeniden yükseldi. En büyük kripto para akşam saatlerinde tekrardan yüz bin doların üzerine çıktı. Dün A B D'de Kasım ayına dair enflasyon rakamları beklendiği gibi gelmişti. Yıllık bazda manşet enflasyon yüzde iki nokta yedi, çekirdek enflasyon yüzde üç nokta üç olarak açıklanmıştı. Piyasalar bu verileri olumlu okurken on sekiz Aralık'taki Fed toplantısında yirmi beş baz puanlık indirim gelmesi beklentisi de yüzde doksan dokuzla fiyatlanıyor. Salı günü şirket bilançosuna Bitcoin eklenmesini reddeden Microsoft'ta olumlu yönde oy kullananların yüzde birin bile altında olduğu açıklandı. S E C'ye yapılan bildirime göre Bitcoin'e evet diyen hissedar oranı sadece yüzde sıfır nokta elli beş oldu. Michael Saylor'ın da bu konuda bir sunum yaptığı Microsoft Yönetim Kurulu ilk andan itibaren öneriye karşı çıkmıştı. Kurul hissedarlara resmi şekilde de ret önerisinde bulunmuştu. Amerika Birleşik Devletleri'nin yeni başkanı Donald Trump'ın liderlik ettiği World Liberty Financial dün önemli kripto alımları yaptı. Alımların World Financial Token satışlarından elde edilen sabit coinlerle yapıldığı görülüyor. Proje on milyon dolarlık Ether, bir milyon dolarlık Link ve bir milyon dolarlık da A V aldı. Alımların ardından projenin elinde bulunan Ether değeri de elli altı milyon dolara yükseldi. Uzmanlar yeni alımlardan ötürü proje ekibinin bir yükseliş beklentisi içinde olduğu yorumunu yapıyor. Finans dünyasının efsane isimlerinden Ray Dalio, Bitcoin ve altın önerisi yaparken büyük bir borç krizi beklediğini söyledi. Dünyanın en başarılı hedge fon yöneticilerinden biri olan Dalio, Abu Dhabi'deki bir finans etkinliğinde konuştu. Ünlü yönetici, tahvil gibi borç varlıklarından artık uzaklaştığını söyledi. Büyük ekonomilerde önümüzdeki dönemde bir borç krizi yaşanacağını ifade eden Dalio, Bitcoin ve altın gibi varlıkların alınmasını önerdi. Dünyanın en büyük kripto para borsası olarak görülen Binance, U S D C'nin arkasındaki şirket olan Circle'la ortaklık kurdu. İki şirket de ortaklığı resmen açıklarken bundan sonra U S D C'nin küresel çapta yayılması için adımlar atacaklar. Ürünlerine ve hizmetlerine U S D C'yi daha fazla dahil edecek olan Binance, ayrıca kurumsal olarak da bu sabit coin'i tutmaya başlayacak. İkinci en büyük sabit coin olan U S D C'nin piyasa değeri yaklaşık kırk bir milyar dolar civarında bulunuyor. Yarın yine yeni gelişmelerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.